Neden bazı insanlar aynı miktarda alkol tüketse bile alkol metrede daha yüksek promil çıkıyor? Türkiye'de yasal olarak kabul gören sınır trafikte sıfır nokta beş promil. Bu da yüz mililitre kanda elli miligram alkol molekülü olması demek. E herkesin vücudunda aynı miktarda da kan yok. Bu elli kilogramlık motor su, bu da doksan kilogramlık egzoz can. Bu da vücutlarında dolaşım halinde dönen kan miktarı. Bu da alkol. Diyelim ki motor suyla egzoz can aynı miktarda alkol tüketti. otuz iki gram motor su, otuz iki gram alkol tüketti. Şimdi aynı miktarda alkolü egzozcana da koyalım. Motor suyla egzozcanın yoğunlukları birbirinden farklı. Motor sunun daha az kanı bulunduğu için bunun yüz mililitresinde bulunan alkol molekül sayısı egzozcana göre daha fazla olacak. Sınırda bir tüketim yapıldıysa motor su üflediğinde elli promil üzerinde, egzocan üflediğinde de elli promilin altında çıkacak. Motor su elli promilin üzerinde olduğu için kendini kontrol etmekte, muhakeme yeteneğinde sorunlar yaşamaya başlayacak ama egzozcanda durum daha kontrollü olacak. Siz siz olun, en ufak alkol alımında dahi trafiğe çıkmayın.